Nereden geldin?
Anlamadım.
Şu an şov yapıyorsunuz, emin olun.
Ben hiç şov yapmış oldum.
Mehmet Ali.
<laughs> Ya ben haklarımın arkasında durmaya çalışıyorum ben.
Oğlum bir dakika bak. Tamam, hakkımızı arayacağımız yer burası değil.
Ha. Tamam. Ben arkadaşın kendisiyle konuştum.
Şu olabilir. Tamam. Bir sorun yok babacığım.
Sen dedi bana soru sordular. Siz mi kaza yaptınız? Ben kaza yapmadım.
Biz ya.
Üflemek istiyor musunuz?
Oğlum.
Niçin ben bunu üflemek zorundayım ya?
Üflemediğiniz takdirde ehliyetinizi 2 yıl almak
Yapma.
Ben ehliyetimi zaten size verdim.
zorundayım. Cezası da 26.000 TL.
Ben yarın da
Hayır, niye veriyorsun?
Eğer yasal sınır üzerinde alkolü
itiraz edeceğimi söylüyorum.
Tamam.
üfler de yasal sınır üzerinde alkolü çıkarsanız cezası 9267 lira, ehliyetinize geri dönüp 5 yıl ise birinci kez 6 ay gider.
Ya ben şunu soracağım. Niye üflemiyor da ben niye üflüyorum?
Arabanın sahibi olduğun için oğlum ya.
Arabanın sürücüsü olduğu için.
Ya bunları
Abi ya beni aradılar, ben geldim. Ben şurada oturuyordum ya. Ben bir şey söyleyeceğim.
Siz üflemek istiyor musunuz?
Ben niçin üflüyorum da niye üflemiyor? Ben onu anlamıyorum.
Üflemek istiyor musunuz?
Bey.
Üflemediğiniz takdirde ehliyetinizi 2 yıl almak zorundayım.
Evet.
bir sürü işlemimiz olacak ya.
Akabinde hastaneye geçeceğiz.
Tamam, ben de itiraz edeceğim.
Tekrar
Ben ehliyetimi size veriyorum.
Tamam.
nasıl kaza yaptın?
Hiçbir fikrim yok ya. Benim araçla, benim aracımla
Son kez soruyorum. Üflemek istiyor musunuz?
Mehmet Ali.
Ha, sen de ehliyetini 2 yıl vermek istemezsin zaten.
Bunlar ya.
istemiyorum.
Mehmet Ali.
Ha, anlatabildim mi?
Bak şurada.
Yani ben üflemeni öneriyorum senin.
Ya bu ne ya?
Hata öyle. Üflemiyorsun Pipeti tam kavra.
Nasıl üflemiyorum ben öğrenmiyorum.
Ya Mehmet Ali.
Hata öyle. Biraz daha uzun. Tamam.